Cinsel organınızın alınması gerekseydi, hiç empati kurulmadan size böyle bir yanıt gelseydi ne hissederdiniz?
Cinsel organın kesilmesi demek hayatının bittiği nokta demek. Şimdi bayanla bir erkeği kıyaslayamazsınız tabii. Kötü olurdu yani ya, iyi olmazdı. Kestirmezdim ben. Öyle ölürdüm herhalde.
Eşiniz sizinle hiç empati kurmadan dedi ki hocam alın bir tane memesini, zaten bir tane daha var. Ne hissederdiniz?
O anda kadın başına dünyası yıkılmıştır. Alın kurtulsun yani. Sağlık açısından gerekiyorsa doktor karar verdiyse alınsın ama eşinin onu öyle demesi çok yanlış. Çok yanlış. Ben şu an gözlerim doldu.
Sizin başınıza böyle bir şey gelseydi ve deseydi ki doktor, sizin cinsel organınızı almak durumundayız. Hocam alın problem değil dese eşiniz sizin için, o an bir hasta olarak ne hissederdiniz?
Eşim değişik düşünebilir. Yani biraz önce benim söylediğim gibi belki de düşünmeyebilir. Ben de seninle yaşayamam artık der. Ben de derim ki yolu açık olsun. Demek ki o evlilik bağına pek inanmamış demektir.
Sizin bir rahatsızlığınız olsaydı ve cinsel organınızın alınması gerekseydi, eşiniz de sizinle empati kurmadan bu şekilde bir yanıt verseydi ne hissederdiniz?
Kendimi çok kötü hissederdim. Çok kötü bir şey. Yani kesinlikle empati günümüzde az kurulan bir olay. Bunu biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Ama şu anda siz bunu söylerken bile tüylerim diken diken oldu. Çok üzüldüm açıkçası. Yani kesinlikle bizim bu konularda daha hassas davranmamız gerekiyor.
Her gün aynaya baktığında karşısında memesini gören bir kadının sen bir anda burada dümdüz bir çizgi bırakıyorsun. Bunun yaratacağı travma o kadar büyük ki bunu anlayabilmek için kadın olmak lazım. Ama maalesef hemcinslerim bunu anlamakta çok zorlanıyor. Hastaya bilgi verirken eşini de çağırıyoruz ve eşine diyorum ki eşinizin memesi alınmalı fakat yeni bir meme yapmak mümkün. Direkt gelen karşı taraftan tepki, hocam alın onun memesini, bir tane daha var oluyor. Onlara direkt şunu söylüyorum, dur diyorum. Sende de iki tane olan bir organ var ve aynı zamanda onun bir de dikmesi var. Senin testislerinde öyle bir şey olsa ya da senin penisinde öyle bir şey olsa penisini aldırır mısın diyorum. Aynı etkiyi yaratıyor ve o zaman susuyor.